Kadınca T V YouTube kanalına yepyeni bir bölüme hoş geldiniz. Bu bölümde yanımızda iş insanı Nazlı Certel var. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Nasılsınız?
İyi, sizler nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkürler. Çalışıyoruz yoğun bir şekilde.
Kolay gelsin. Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Ee, bahsedeyim. Ee, kendim aslında aslen sağlıkçıyım, perfüzyonistim kalp cerrahisinde ama e, estetik cerrahi kliniğimiz var şu an ve sağlık turizmi yapıyoruz. Türkiye'nin önde gelen firmalarındanız.
Hı hı. Hı hı.
Ee, eşimle birlikte çalışıyorum. O plastik cerrah. Ee, sonra kendime ait, yani kadın girişimci olduğum için işler kurmaya karar verdim.
Hı hı.
Kozmetik markam var bir tane bana ait.
Ah ne güzel.
Ee, yurt dışında inşaat projelerim var. İşte bana ait Starbucks'larım var birkaç tane.
Hı hı.
Ee, gibi girişimci bir insanım.
Aslında kendinize bir sürü iş kolu açtınız değil mi ilk atıldıktan sonra?
Evet, tek olunca sıkılıyorum.
<laughs> Güzel.
Peki e, kariyerinize nasıl başladınız Nazlı Hanım?
Ee, kariyerim aslında normalde e, söylediğim gibi sağlıkçıydım. Başladım ama genelde tek iş yapamam. Biraz e, çok yönlü bir insanım. Tek iş yapınca sıkılıyorum. Sonra ne bulabilirim falan derken e, ve sağlık turizmi de Türkiye'de aslında yükselen bir şey olacağını biz biraz erken e, anlayan gruplardanız. O yüzden bir yaklaşık altı yedi yıl önce e, bu işe başladık. Hastalarımız arttı. Dünyaca ünlü bir klinik olmaya başladık. E, derken e, süregelen bu şekilde arttı gitti.
Hı hı.
Eşiniz plastik cerrah anladığım kadarıyla.
Evet. Şu anda e, bir plastik cerrahla başladığımız yolda yedi tane doktorumuz var.
Yedi tane var. Evet.
Oh maşallah ne güzel.
<laughs> Evet.
Evet, evet.
Peki mesleki ya da kişisel sizi en iyi tanımlayan üç kelime nedir? Hı hı.
Disiplindir diye düşünüyorum. Çünkü e, ben gerçekten şu anda bile on sekiz saat çalışıyorum.
Maşallah.
E, bütün arkadaşlardan, benim kendi ekibimden daha çok çalışıyorum. Normalde üç kişilik bir ekibimiz vardı. Şu anda dün e, değil geç, galiba geçen gün e, yaptığımız partide sayım yaptırdım. yetmiş sekiz tane şu an çalışanımız var.
Ne güzel.
E, yeni yılda katılacaklarla yüzü geçiyoruz. E,
Yüzü geçiyor. Zaten başarının da e, her zaman anahtarı çok çalışmaktan ve disiplinden geliyor.
Çalışmak ve disiplin, evet kesinlikle.
Kesinlikle.
Yeni gençler, yani gençlerimizde aslında en büyük problem bence disiplin olmaması.
Kesinlikle.
Ee, çünkü çok çabuk sıkılıyorlar bir şey yapmaktan.
Çalışmıyorlar gibi.
Evet ve hoşumuza gitmeyen bir şey oldu mu yapmıyoruz.
Yapmıyorlar.
Zoruna gidince yapmıyorlar.
Ya yapmıyorlar.
Evet, katılıyorum.
Evet ama başarıyı elde etmek aslında en büyük şeyi. Hoşuna gitmiyorsa da yaptığınızda başarıyı elde ediyorsunuz.
Biraz öyle, aynen.
<laughs> Maalesef.
Ama bir süre sonra yaptığınız işten keyif almaya başlıyorsunuz.
E, bakıyorsunuz olmuyor başka türlü.
O da onun meyvesi.
Keyif alınca artık bir şeyler düzeliyor.
Aynen.
E, peki girişimci olmak isteyenlere tavsiyeniz nedir? Bu soruyu sormamıştık galiba, değil mi?
Hı hı.
Evet.
Evet, ya işte aslında en büyük tavsiyem şu olur. E, hiçbirimiz bu işe başlarken ya dünyanın en iyi işi ya da işte ben çok mutluyum diye başlamadık. Gerçekten çok Zorlanarak, e, çok çalışarak ve çok ciddi bedeller ödeyerek başladık. Ama işte şimdi zorlanma kısmını kimse yapmak istemiyor. Direkt e, sonuca odaklı çalışıyoruz ama her işin mecbur bir giriş gelişme sonucu olmak zorunda. O kısımlara geçtiğinizde sonuç zaten her şekilde geliyor. E, Ben e, şu anda oturup bütün ekibim çalışıyor olabilir ama yine işin başına durmak zorundayım. Çünkü siz çalışmadığınızda hiç kimse sizin
Kesinlikle.
Hiç kimse yapmıyor.
işinizi sizin gibi yapmıyor.
Yapmıyor.
E, mecburen çalışıyorsunuz.
E, kliniğinizin adı Vola. Vola.
Vola, evet Vola.
Vola Klinik. Hangi işlemleri uyguluyorsunuz? Neler var?
Ee, Bizde aslında bütün medikal estetik işlemler, e, saç, diş e, operasyonları, e, plastik cerrahi, obezite hepsi var.
Hı hı.
Fakat şimdi yeni yılda e, Anadolu yakasında çok büyük bir saç diş kliniği açıyoruz, medikal estetik kliniği.
Hı hı.
E, yurt dışında bu yıl e, Hollanda'da ve Amerika'da bir ofis açtık. E, büyüyoruz her geçen gün. Londra'da zaten devamlı sık sık hasta görmeye gidiyorduk.
Hı hı.
Ee, onun dışında e, genel olarak aslında büyüyen bir ivmeyle ama kontrolsüz değil kontrollü büyüyen bir ivmemiz var. Ee, şu anda Türkiye'de de kök hücre konusunda mesela çok ünlü hastamız da olmuştur. Kök hücre konusunda e, medikal estetik olsun, e, plastik cerrahide işte vücut şekillendirme, cat eye gibi işte yüz ameliyatları falan.
Hı hı. Hı hı.
Bunların tamamını çok sıklıkla uyguluyoruz.
Uygulayabiliyorsunuz.
Evet.
Zaten şu anda sosyal medyanın gücü arttı. Estetik tarih yazıyor.
Evet. <laughs> Filtre, filtre ameliyatı falan diye bir şey çıkarmayı düşünüyorum.
Doğru mu? <chuckles> E, aynen, yani şu an sosyal medyanın da etkisiyle son iki senede özellikle estetikte bir patlama yaşıyor
Evet.
Tabii.
bütün cerrahlarımız, hekimlerimiz.
Evet doğru.
Peki gençlik aşısı e, nedir?
Dünyanın en güzel şeyi.
En güzel şeyi, evet benim de en sevdiğim.
<laughs>
E, ciltte nasıl bir farklılık yaratıyor? Yani özellikle mesela kullanmış olduğunuz işte şu aşı veya işte şu e, vitaminlerin işte içeriği çok iyi inandığımız, güvendiğimiz, sonuç aldığımız bir e, şey var mı?
Ya ben aslında şöyle düşünüyorum. Mesela baktığınızda şu an yüzümde benim çok bir makyaj yok.
Teknik.
Ee, ve cildimi herkes sorar ne yapıyorsun yüzüne, ben de ondan yaptıracağım. Cildim iyidir. Bunu sadece temizlik çok önemli. Ee, ama şu an herkes böyle bir fondöten kutusuna düşüyor. Genç kızlar görüyorum on altı on yedi yaşında bildiğiniz fondötenle yıkanıyorlar. Yani büst gibi şuraya kadar sürüyorlar ama biz bütün gözenekleri kapatıyoruz ve cildin nefes almasına izin vermiyoruz aslında. Ee, benim yaptığım tek şey gençlik aşısı dediğimiz, hiç, adının hiçbir önemi yok. Hepsi sonuçta bizim kaybettiğimiz hyaluronik asidi yerine koymak için yapılan bir şey.
Vitamin kokteyli aslında.
Ee, çünkü bunu zamanla, yaşla birlikte kaybediyoruz vücuttan. O yüzden aslında gençlik elden gidiyor gibi bir şey
Hı hı.
Hı.
oluyor. Bunu yerine koyduğumuzda, cilt temiz tuttuğumuzda başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Tek şey yapacağınız nemlendirmek ki ben nemlendiriciyi bile belki haftada bir gün ya da iki gün sürüyorumdur.
<chuckles>
Yani <laughs> bu
Deri altından.
Kendinize iyi
kadar.
As-
bakmaktan geçiyor.
Evet.
aslında aşıların zaten bir e, diğer fonksiyonu deri altından zaten cildi beslemek, cildin nemi, kolajeni arttırmak.
Tabii ki kolajeni arttırmak yani. Ee, bir de öyle bir moda çıktı ki şimdi bütün markalarda mesela duyuyorsunuzdur işte ona etkili, buna etkili, şuna etkili, aslında cildi daha çok yoruyoruz. kırk yaş üstü krem, geçen bir tane danışanımız geldi. Bizde böyle bir cilt analiz cihazı var.
E, cildinizi yedi kat altına kadar gösterebiliyoruz. Danışan şey diyor, e, ben diyor kırk yaş üstü krem kullandım diyor, on sekiz yaşında falan galiba. E, bana diyor çok iyi geldi diyor. Yani böyle bir şey olamaz çünkü onun ihtiyacı o değil.
Hı.
Boşuna kırk yaş dememişler.
Olmamalı, evet.
İhtiyacımız olmayan bir şeyi verdiğimizde, mesela şu an benim e, ağrım yoksa ağrı kesici içiyorsam bir faydası yok bana bunun. Böyle bir şey yok.
Kesinlikle.
Cildi yoruyoruz sadece.
Aksine zararı olur. E, Love and Lily Kozmetik'ten biraz bahsedelim mi? Kendi markanız.
Love N Lily değil aslında kurma amaçlarımdan birisi buydu. Çünkü Türkiye'de e, hangi kliniğe giderseniz gidin tek bir marka oluyor ve o markada genelde en iyisi o oluyor. Çünkü onlar onu satıyorlar. Benim mesela kliniğimde aynı anda dört beş tane marka olur. E, seçim hakkı sunmak zorundayız. Her ürün herkese iyi gelecek diye bir şey yok. Ve kimseye ihtiya-, ihtiyacı olmayan bir ürünü şimdiye kadar vermedim. O yüzden de memnuniyet oranımız çok yüksektir.
Hı hı.
Ee, Love N Lily'nin kuruluş amacı da bu. Herkesin evinde, sizde de eminim vardır, hiç kullanmadığınız, paketini açmadığınız, banyoda bir köşede duran
Tabii ki.
Duran.
kremler. Ama ben hastaya kremleri bitmeden de ürün satışına da izin vermem. Çünkü doğru ürünü kullandığınızda zaten onu sürekli olarak kullanırsınız ama kullanmadığınızda bir anlamı yok. Boşuna duran ve bir süre sonra S K S'si geçtiği için çöpe attığımız ve boşu boşuna e, tüketimi arttırdığımız bir ürün haline gelir.
Ne yazık ki.
Gereksiz yere. Love N Lily'de mesela ayak peelinglerim var. E, o işte mantara etki edici bir özelliği var. Hepsinin amacı farklı.
Farklı.
Ee, tabii mesela yüz dermatolojik ürünler biraz benimkiler.
Tedavi edici.
Ee, mesela plastik cerrahlar ve dermatologlar bir araya gelip bu formülleri oluşturdular.
Tabii ki.
Yüz peelingimiz yüzünüzü çizmeden ya da işte e, derinizi dökmeden cilt temizliği yapar gibi gibi. Bunların hepsi bir etken ama aslında herkes bunu çok bilmez.
Hı hı.
Bilmesine de gerek yok. Bizim işimiz bu.
Hı hı.
Ama her önüne gelen şu an ürün çıkarıyor. Herkes ürün satıyor.
Kesinlikle.
<laughs> Bu o kadar kolay değil.
Bana da hala soruyorlar. Neden bir şey çıkarmadınız diye. Diyorum ki herkes bir çıkarsın. <laughs> Dökülen dökülsün bakarız.
<laughs> Evet gerçekten ama sizin en azından şu anda bu, bu işleri yaptığınız için biliyorsunuzdur.
Gerçeğini yapmak için diye.
Ya hiç alakası olmayan, geçen bir otogalericiymiş. Bana diyor ki kozmetik çok büyüyecekmiş diyor. Birlikte kozmetik yapalım mı? <laughs> Gerçekten e, şu an bu hale geldiğimiz için Türkiye'de kozmetik artacak.
Sektör.
Şu anda yurt dışı pazarında e, Türkiye'nin yaklaşık üç yıl içerisinde yüzde kırk elli oranında daha e, kozmetikte büyümesi beklendiği için her önüne gelen şu an bir tane mesela isim vermeyeceğim bir Evet.
Büyümesi. Siz bir yerden başlayın diyorsunuz yani. Tamam, aynen
<laughs> Bir an önce
<laughs> Bir kaş,
sinyali aldım.
başlayın.
kaş mesela jölesi var. Ee, adamı görseniz dersiniz yok ya bu değil falan dersiniz. Hiç alakası olmayan hani böyle bildiğiniz normal kelli felli insanlar olur ya, iş insanı. Öyle birisi kaş jölesi çıkarmış.
Ama kajolesi mi çıkar?
<laughs> Tek ürün de o hani gibi.
Olabiliyor.
Değişik şeyler oluyor işte maalesef.
Peki e, markanızın sahiplendiği değerler nelerdir?
E, hayvanlarla asla çalışma yapmıyoruz. E, ben e, mesela şey de yapmam, maliyetten hiçbir zaman kaçmam. E, çünkü şu anda peeling denen şeylerin içinde aslında ölü deniz tuzu yok. Hepsi saçma sapan şeyler koyularak yapılıyor.
Hı, tabii.
Mesela F D A e, onaylarına bile başvurdum ben. Şu an Türkiye'de e, çoğu ürünün Sağlık Bakanlığı onayı yok. E, Ticaret Bakanlığı'ndan çok daha kolay alınabildiği için Ticaret Bakanlığı'nı alıp geçiyorlar. Ama benim e, üstündeki barkodları okuduğunuzda, evet şey Tarım Bakanlığı özür dilerim.
Tarım Bakanlığı mı? Tarım Bakanlığı.
Tarım Bakanlığı. Ben mesela Tarım Bakanlığı artı e, Sağlık Bakanlığı'ndan onay alıyorum.
Hı, ona dikkat edelim diyorsunuz.
Bence çok önemli. Zaten her ürünün üzerindeki barkod açtığınızda onayları çıkacaktır.
Hı.
Hatta benim bir ürünüm ki daha onaylanmamıştı. Bize onaylandı ama yayınlanmamıştı. Onun satışını bile durdurdum ben. Yani hastalara ben hep şunu öneriyorum.
Hı.
Aldığınız ürünün içeriğine bakın. Ne olduğu bence çok önemli. Yediğimiz,
Kesinlikle.
Kesinlikle.
içtiğimiz her şey için geçerli bu. O yüzden Lavendel'in böyle bir farkı var.
Kesinlikle. Çok teşekkür ediyoruz Nazlı Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Keyifli, yüksek enerji, şahane bir sohbet oldu. İyi ki geldiniz.
Estağfurullah. Ee, çok mutlu oldum ben de. İnşallah e, her zaman karşılaşırız ve e, bu ülkede işe yarayan insanlar, özellikle kadınların olmasını destekleme konusunda çok ciddi projelerim de var.
Biz de öyle, seve seve. Gurur verici. Hı hı.
Umarım herkes çok iyi yerlere gelir.
Çok teşekkür ederiz. Onları da ayrıca bir ara mutlaka konuşalım.
İnşallah. <laughs> Tabii ki.
Kadınca T V YouTube kanalımızda bir bölümün daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hoşça kalın.